Değerli halkımız, Halkın Kurtuluş Partisi sözde muhalefet partilerinin aksine masayı devirecek olan asıl soru, diploma nerede sorusunu ısrarla, bıkmadan, yılmadan sormaya devam ediyor. En son İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yaptığımız başvuru, diploma meselesinin kişisel veri kapsamında ve özel hayatın gizliliği kapsamında olduğu gerekçesiyle reddedilmişti. Bu karara karşı Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na yaptığımız başvuru yine reddedildi. Bununla ilgili Ankara 9. İdare Mahkemesi'nde açtığımız iptal davası ise Halkın Kurtuluş Partisi'nin meşru güncel bir menfaatinin ihlal olmadığı ve ehliyeti olmadığı gerekçesiyle reddedildi. İşte bugün bu kararı da istinafa götürdük. İstinaf dilekçemizde Türkiye'nin 81 ilinde 550 milletvekili adayıyla iki genel seçim, bir yerel seçime katılmış bir partinin ve 85 bin oy almış bir partinin güncel meşru bir menfaatinin ihlal olduğunu ve tüm Türkiye'yi temsil ettiğini belirttik. Biz CHP'den ve diğer muhalefet partilerinden bu soruyu sormalarını zaten beklemiyoruz. Çünkü onlar acaba ABD'li efendileri, AKP'gilleri iktidardan gönderirler de bizi iktidar yaparlar mı beklentisi içindedirler. Bu nedenle biz korkmuyoruz. Bu meselenin peşini bırakmayacağız. Mücadeleye devam edeceğiz. Eninde sonunda AKP'giller iktidardan gidecekler ve yargılanacaklar. Buna inancımız tamdır.